Merhabalar Babatorik izleyicileri. Real Zaragoza Valencia'yı ağırlayacak La Liga 25. hafta mücadelesinde. Şimdi Valencia toparlandı ve ben onların açıkçası ligi ilk 4 içerisinde Malaga'yı da altlarına alacağına inanıyorum. Kadroları Malaga'dan daha iyi ve çok da formdalar son dönemde. Geçtiğimiz haftada Mallorca'yı içeride 2-0 yendiler ve 10 kişi kalmalarına rağmen o maçı kazandılar. Onlar açısından önemli bir maçtı o. Bu hafta da yine zayıf bir ekiple oynayacaklar. Zaragoza ile üst üste alt sıra takımlarıyla oynuyor. Valencia'da biraz fikstür avantajı da var. Zaragoza deplasmanında da onların ben favori olduğunu düşünüyorum açıkçası. Zaragoza zaten içeride ligin en kötü takımı. Şu ana kadar 10 puan toplayabildi içeride sadece 11 haftada ve hani gerçekten onların Valencia'ya karşı direnmelerinin hiç ihtimal dahilinde görmüyorum. Hani son dönemde de uzun süredir de içeride kazanamayan bir Zaragoza var. O yüzden ben pek fazla hani başka bahislere yönelmenin anlamı yok bence. Bu maçta maç sonu 2 çok net bir bahis.